Kad bedetil bagdâ'u min efvâhihim. Öfke, buğz, kin, nefret ağızlarından çıkıyor. Duymuyor musunuz Avrupa'dan gelen beyanları? İslam'ın aleyhinde, Müslümanların aleyhinde, Türklerin aleyhinde duymuyor musunuz? Ondan sonra efendim Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde, dinimizin aleyhinde ne o? Belçika'dır, bilmem neredir, oradan buradan. Adamların hükümetleri bile yasak bile koymuyor. Yapma bile demiyor bunu ya. Ve mâ tuhfî sudûruhum ekber. Kalplerinin gizlediği kin ve nefret daha büyüktür. Ben size haber veriyorum Mevla buyuruyor. Kad beyyennâ lekumul âyât in kuntum ta'kilûn. Aklınız başınızdaysa biz size ayetlerimizi beyan ettik. Onun için Rabbim bizi ateş çukurunun ağzından aldı geri. Cehenneme yaklaşmış iken, İslam nedir, Kur'an nedir bilmez iken, helal nedir, haram nedir bilmez iken İslam gönderdi, Kur'an gönderdi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem göndererek bizi cehennem kuyusunun ağzından geri çekti. Şimdi bir daha ne yapmayalım? Kaşınmayalım, kuyunun ağzına doğru yanaşmayalım. Ne buyuruyor hadis-i şerifte? Ben sizin için ne gibiyim? Siz kelebek gibisiniz. Kelebek pervanedir adı. Ateşin etrafında döner, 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 nihayet içinde yanar. İşte ben ve ne âhidun bihucezikum. Siz cehenneme doğru diyor. İşte ateşe düşmek üzere etrafında dönen kelebekler gibi siz de cehennemin etrafında dönüyorsunuz, dönüyorsunuz, nihayet içine düşeceksiniz. Ben de ne yapıyorum? Belinizden bir ip takmışım, sizi cehennemden beri çekiyorum. Benim vazifem sizi cehennemden kurtarmak buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, onun için biz bu gece ne dedik? Bir odadan öbür odaya geçsem bile efendim özel programları, çünkü ona özel olduğu için efendim ekserisinde de şarkı, türkü, dansöz vesaireler bulunduğu için muhteva itibarıyla, çünkü o işlerde izlenme durumlarında fetva neye göredir? İzlenen programın ihtiva ettiği efendim içeriğe göredir. Bundan dolayı biz televizyon seyretmek haramdır diyebilir miyiz? Diyemiyoruz. Ancak ne diyoruz? Haram içerikli bir şey varsa onu seyretmek haramdır. Mekruh olan bir şey varsa mekruhtur. Mala yani fuzuli ne dine yarar, ne dünyaya yarar, ne ahirete yarar. Programın adı matrak. Sen şimdi bunu seyredersen olursun tam matrak adam olursun işte, öyle bakarsın. Bir saat geçti. Kaç defa Allah diyebilirdin? 1000 kere, 5000 kere. Ne oldu şimdi? Bir tane bile Allah la ilahe illallah diyemeden ha iyi, içerik boş.
O zaman da yine mekruh olur. Çünkü ne dünyaya yarıyor ne ahirete yarıyor. İnsan kültürel olur, haber niteliği olur. Efendim bir şahıs hakkında bilgi verir vesaire başka. Evet. Siz çukurun ağzındayken ben sizi çektim aldım ve kuntum alâ şefâ hufratin minen nâr fenkazekum minhâ. Şimdi bir daha inşallah çukura doğru yaklaşmadan cennete doğru yanaşa yanaşa son nefeste ölürken Allah'ımıza kavuşalım inşallah. Razı olduğu şekilde kavuşalım. Evet, dinimiz için fedakarlıklar yapalım. Haramlardan uzak duralım. Bir adımlık yer olsa bile Allah için adım atalım. Efendim, kulağımıza haramlar, günahlar vurmasın diye biraz uzaklarda duralım. İcabında pamuklar tıkayalım. Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh çok konuşmamak için men kesure kelâmu kesure sakatu, lafı çok olanın sakatı çok olur. Hadis-i şerifine göre fazla konuşmamak için ağzına taş koyduğu gibi o konuşayım derken takır tukur edince aman dikkat et, yarar mı zarar mı diye bir muhasebe yapma payı bulmak için, çünkü biz şu anda hiç muhasebe yapma payımız yok. Ağzımız, aklımıza gelen hemen ağzımızdan çıkıyor yani. Halbuki o arada bir ne lazım? Konuşacağım şey günah mı, yalan mı, dedikodu mu, iftira mı, helal mı, haram mı, boş iş, laf mı, nedir? Biz de ona göre inşallah elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, Allah'ım uzuvlarımızı haramlardan muhafazaya bizi muvaffak eyleye.